Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar haydi hemen başlayalım. Güzel bir maç olur umarım. Şuradan alalım bunları ve evet. iki yüz aldık. Aynı zamanda yedi yüz şey aldık. bin beş yüz aldık. Neyse onlar bizim şu anlık işimize yaramıyor. Zaten ben istediklerimi aldığım için gerek yok. Ve hemen başlıyoruz. Umarım güzel bir video olur. Birinci olmak istiyorum. En az yirmi kill yapmak istiyorum. Zor biliyorum. Evet ama yaptığım, yaptığımız oldu. Çok oldu hem de. Olabiliyor. Bakın. Bizim takım. Onların takımı. Yani aynı kişiler bildiğin. Kardeş olabil-, kardeş olduklarını düşünüyorum. Haydi başlayalım hemen. Oo, oo, sert başladık. Çok kötü başladık. Bir bomba salladı arkadaş. Aldık oradan bir kişi. Orada kimse yok. Biraz izleyelim. Acaba ha, şurada birileri var. Öl, öl, öl. Abi. Kafayı yiyeceğim ya. Allah belanı vermesin. Tamam, birini al. Birini daha al. Ortadan delip geçtim. Tamam, çok aldım. Aa, arkamdaymış. Aldık onu da ama öne baktığım için zaten beni fark etti. Şöyle bomba sallayalım. Tutar ya.
Blue team is in the lead.
Hadi be. Çok güzeldi. Az önce maçlar.
E, evet. Öldük. Olabilir. Normale bağlı yani.
Killing spree for the blue team!
Şöyle bir sallayalım bakalım. Şurada. Aldık mı? Buradan hemen başladım. Onu da aldım. Buradan A V M'yi aldım. Oo, dibime girme. Dibime girme. Yok öyle bir dünya. Allah Allah. Adam buna kayıyor. Adam gibi oynayın lan. Adam gibi oynayın lan. Öyle pusarak olmuyor.
The blue team is heading to a perfect win!
Şuradan birini alalım.
Killing spree for the blue team!
Evet, bunu da bitirdik. Aldık on üç kill. Bakalım kaçıncıyız. Umarım birinciyizdir. Ve evet, birinciyiz. Çok güzel oynadık. on üç kill iki asist. Son dakikadaki kill aldık ve maçımızı kazandık. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşürüz.